Bu ne amına? Bak bana bu çözünürlüğü yap diyen pezevenk. Yaptım.
Yapamaz dediniz. Bir bana orospu.
Ben yine ne yapıyorum amına koyayım ya? Bir poligona girelim bak. Ananı sikeyim. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Şöyle seçebiliyor muyum? Seçe <laughs> Bu arada çözünürlük tahminlerini yorumlara bekliyorum. Ananı sikeyim. <laughs> Bu ekran ne lan? Oha! Şu an gözlerim yok oldu. Oğlum hani adamların büyüdüğü falan yok değil mi? Ben evet büyüdüğü falan yok. Herhalde Valorant'ta yanlış değilsem büyüme yoktu ya. Ee, adamların body'leri büyümüyordu yanlış değilsem Valorant'ta. Bir de yeni işten eve geldim. O kadar yorgunum ki. Tabii ki de aklımı peynir ekmekle yemedim. Tam gaz gireceğim. Ulan yazı bütün ekranı kaplıyor amına koyayım. Haydi bakalım Icebox. Oğlum bu ekran ne ya? <laughs> Ya bu ne? Arkadaşlar aslında bütün e-sporcular bu ayarı saklıyor. Hepsi bu ayarda oynuyor ama söylemiyor.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Ya bu ekran ne? Ben bunu nasıl oynayacağım? Eğer yanlış hatırlamıyor isem biz böyle ekranı küçülttüğümüzde sanki rakip daha hızlı hareket ediyor muhabbeti vardı. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Öyle bir şey olursa sıçtık bu arada. Ben kafayı yerim. Kafa atarım burada monitöre. Çok garip geliyor şu ekran bana ya. O ne lan? H S attım. Birader öldüm ben. Öldüm ben. Hadi bay bay.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Abi yok, takım iyice kafayı yemiş. Ha sen de bir siktir git. Şu karambitin de geliştirilmemiş olanı çok iyi değil mi? Bak geliştirilmemiş görüyor musun? Işık yok, bir şey yok. Tertemiz. Champions karambite benziyor. Çok hoşuma gidiyor ya böyle olunca. Örneğin yeni katananın Exo'nun da geliştirilmemişini ben çok seviyorum. O çıkarttığı ses. Oh, video çekeceğim geldi iki kiralim ya. Abi şaka mısınız siz? Ee, kimse öldüremiyorum. Rakibi bile zor görüyorum. Böyle video olmaz bak. Allah Allah bak gene video üç dakika olacak. Bu arada beni izleyen otuz tane sevgili izleyicime soruyorum. Kanala simülasyon oyunu yüklesem, örneğin Thief Simulator, Streamer Life gibi izlenir mi? İzler misiniz?
Ne yapıyorum ben Allah'ım ya Rabbim. Lan ne yapıyorum ben? Ya oğlum şaka mısın sen ya? Bak vallahi sinirleniyorum. Ya bu çözünürlüğe alışınca güzel gelebilir ama şu an bana çok kötü geliyor ya. Yalan söylüyorum bu arada. Gözüme çok güzel geliyor şu an. Ya bırakın da bir kill alayım. Bir kill, bir kill. Bırakmıyor adamlar kill alayım. Çok iyi. Onun kim? Tekte çıktım lan. Ne oluyor lan? Sikerim ha.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Korkutucu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinme ihtimalim var yani ucundan kıyısından.